Sunduğu Agro T V ile Günaydın devam ediyor.
Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman dilimindeyiz. Bu bölümde de gündemdeki başlıkları konuşuyoruz. Dedik ya, Cumhuriyetimiz yüz yaşında, büyük bir coşkuyla kutladık ki e, az önce zaten Anıtkabir'deki e, ziyaretçi sayısı da vatandaşların, Türk halkının Cumhuriyete olan bağlılığını, Cumhuriyete olan o sevgisini ne kadar güzel ifade ettiğini ve tabii ki de o Cumhuriyeti ilan eden büyük önder Mustafa Kemal Atatürk'e olan bağlılıklarını ne kadar güzel dünyaya haykırdıklarını gösterdi. bir milyon yüz seksen iki bin kişi, yani kabaca bir nokta iki milyon kişi sadece Cumhuriyet Bayramı'nda Anıtkabir'i ziyaret etti. Tabii e, geçmişte baktığımızda Atatürk'ün tarıma dair çok ciddi e, hamleleri var. E, tarımı geliştirmek adına işte bunları konuşacağız. Ziraatçılığı geliştirmek adına kimle konuşacağız? E, Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi Suiçmez'le konuşacağız. Hemen kendisine dönelim. Baki Bey günaydın, hoş geldiniz. İyi bayramlar olsun diyelim. Sohbete böyle başlayalım.
Günaydın Taner Bey. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Ee, Agro T V ailesine, sizlere, tüm yurttaşlarımıza sevgi saygılarımızı sunuyoruz. Bizim için önemli bir bayram. Ee, aynı zamanda da Cumhuriyetimizin nasıl kurulduğunu, ikinci yüzyılına girirken nelerin e, yapılması gerektiğini de sorgulayacağımız önemli bir tarih. Bu anlamda e, ülkemiz adına, yurttaşlarımız adına bayramımız kutlu olsun diyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum.
Evet, o kadar güzel anlattınız ki bayram hepimizin bayramı, coşku hepimizin coşkusu ama biz istedik ki e, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Türk tarımına, Türk hayvancılığına veya e, ziraate bakış açısını değerlendirelim ki e, siz de bununla ilgili zaten yazılı bir açıklamayla da kamuoyuyla paylaştınız ama biz biraz detaylıca konuşalım istiyorum Baki Bey. Şimdi Cumhuriyet'in ilk yılları, o dönemde bile aslında e, Büyük Önder Atatürk e, ne kadar böyle e, ufkunun geniş olduğunu yapmış olduğu açıklamalarla e, çok net hissettiriyor. İşte çiftçi bu milletin efendisidir diyor. E, ziraatin aslında kalkınmanın temel direği olduğunu söylüyor. O dönemde neler yapılmıştı Baki Bey? Şöyle bugüne kadar uzanan süreci bize biraz özetleyebilir misiniz?
E, Taner Bey, önce kurtuluş, işgal altındaki bir ülke, e,
Evet.
Çok zor koşullarda e, Osmanlı'nın e, yıllardır savaştığı coğrafyalarda yorulmuş bir ülkede öncelikle Anadolu'nun bir kurtuluşu gerçekleşti. Daha sonra da Ulusal Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Cumhuriyet'in kuruluşu gerçekleşti. Bu aşamada hep somut, planlı, gerçekçi adımlar atıldı. Osmanlı'dan bize kalan miras ilkel bir tarımsal yapıydı. Feodal ilişkilerdi. Yabancılara verilen imtiyazlar, e, tütünde reji, duyunu umumiye, borçlanma idaresi, e, onun dışında e, sorunlu bir e, sanayi, hiç olmayan bir sanayi. E, bütün bunların hepsinin üstünden kalkmak için Cumhuriyet kurulurken <clears throat> öncelikle e, İzmir İktisat Kongresi toplandı.
Evet.
Orada çiftçiler, sanayiciler, işçiler, esnaflar, yani bu ülkenin üreten kesimleri bir araya gelip durum ne, ne yapılabilir üstüne uzun uzun konuştular ve belli maddeler kabul edildi. Bunların içinde tarıma yönelik maddeler de vardı. Çiftçinin üstünde çok büyük bir yüktü. Aşar vergisi, öşür vergisi. Öncelikle o kaldırıldı. Emperyalizme karşı savaş veren bir ülkede tütün dahil olmak üzere dışarıya bağımlılık kabul edilemezdi. Tütün rejisi kaldırıldı. Tütünde devlet tekeli getirildi. Çiftçi e, ekonomik durumu yetersiz, üretim alanları yetersiz, e, üretim ortamı yetersiz. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası Osmanlı'dan kurulmuştu ama Cumhuriyet'in ilk yıllarında Çiftçi Bankası oldu. Çiftçiye e, kredi e, krediye ulaşma fırsatı verildi.
Evet.
Küçük üreticiler örgütsüzdür. Bu anlamda halen daha ülkemizde bugün yaşadığımız bir sorunun çözümü aşamasında e, bir nolu ortağı olarak tarım kredi kooperatifleri kuruldu. Yani örgütlü çiftçi, e, modern tarım, e, çiftçi gelirlerini hem üretimde hem pazarlamada artırma yoluna gidildi. Tohum istasyonları kuruldu. Bakın bugün şeker pancarında yüzde yüz tohumda dışarıya bağımlıyız. Yıl iki bin yirmi üç. O dönemde tohum istasyonları kuruldu.
Evet.
Sulu tarım O dönemde çok yetersiz. Bugün kuraklıktan bahsediyoruz. Kuraklığa dayanıklı türler, tohumlardan bahsediyoruz. Sulama yatırımlarını artırmaktan bahsediyoruz. O dönemde Eskişehir'de Kuru Tarım Deneme İstasyonu kuruldu. Kıraç buğdayı ıslah edildi.
Evet.
Başka neler yapıldı? Tarım, bitkisel üretim ve hayvansal üretimin bir bütünüdür. Dolayısıyla bitkisel üretimin dışında hayvancılığı da geliştirmek gerekiyordu. bin dokuz yüz yirmi altıda Hayvan Islah Kanunu çıkarıldı. O anlamda da kendimize yeterli modern e, teknikleri hayvancılık alanında da kullanmak üzere gerekli adımlar atıldı.
Evet.
Üç beyaz önemliydi Taner Bey. Un, şeker ve pamuk.
Un, şeker, pamuk.
Un boyutunda öncelik buğdaya verildi. Buğday konusunda bugün bile halen daha ülkemiz buğdayda yüzde seksen yedi kendine yeterliyken, dışarıdan alım yapılırken o dönemde buğdayda dışarıya bağımlılığı kaldıracak adımlar atıldı. Ekim alanları genişletildi. Yıllar içinde de Toprak Mahsulleri Ofisi kuruldu. Şeker önemliydi. Cumhuriyet'in ilk sanayileri şeker alanında atıldı. bin dokuz yüz yirmi altıda Türkiye İş Bankası'nın da öncülüğüyle özel sektör boyutunda Uşak, kamu boyutunda Alpullu şeker fabrikaları açıldı. Peşinden iki fabrikayla ellilere kadar şeker sorunumuzu çözdük.
Evet.
Pamuk. Bugün halen daha pamukta sorunlar yaşıyorsak, siz programlarınızda bu konudaki uzmanlarla pamuk üretimi, tekstil sanayini irdelerken pamuk alanında da çok ciddi adımlar atıldı. Şu anda kapatılmış olan Sümerbank kuruldu.
Doğru.
Ki Sümerbank çok önemli bir kuruluştu.
Çok.
Banka ötesinde başka neler yapıldı? E, Mustafa Kemal Atatürk çağdaşlaşmayı bize e, hedef olarak göstermişti. Tabii ki eğitimde çağdaşlaşma. Yüksek Ziraat Enstitüsü kuruldu. Atatürk Orman Çiftliği'ne birazdan gireceğim.
Evet.
Yüksek Ziraat Enstitüsü'nün öğrencileri bugün üniversitede, YÖK'te e, yeterli laboratuvar olmayan, e, öğretim üyesi olmayan, staj olanağı olmayan iki bin yirmi üç yılı Türkiye'sinde o dönemdeki ziraat mühendisleri en az bir yıl fiili olarak Atatürk Orman Çiftliği'nde staj yaparak, uygulamalı bir şekilde eğitim alarak e, tarım ordusuna katıldı. bin dokuz yüz kırk altıda da Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi kurucu fakülte oldu. Bugün on ikinci e, Kalkınma Planı mecliste tartışılıyor, konuşuluyor. Onun içindeki maddelerden biri şu, e, güncel verilere, sağlıklı bilgilere ulaşılacak. Sizlerdeki yayınlarımızda söyledik. iki bin bir yılında genel tarım sayımı yapılmıştı.
Evet.
Yeni genel tarım sayımı da iki bin yirmi üç yirmi dörtte yapılacak. Yani biz tarım sayımsız planlamayı kendimize şu anda bir e, nasıl söyleyeyim bir sorun alanı olarak görmüşken Atatürk ne yaptı? bin dokuz yüz yirmi yedide birinci genel tarım sayımını yaptı. Çünkü elinizde veri yoksa, bilgi yoksa neyi planlayacaksınız? Başka bir şey daha yapıldı.
Neydi o?
Tarım Orman Bakanlığı şu anda adı.
Evet.
Önceki adı Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı. Önceki adı Tarım Köy İşleri Bakanlığı. Sürekli adı değişen, sürekli yapısı değişen, e, kurumsal hafızasını kaybetmiş bir ortamda bin dokuz yüz yirmi dörtte Atatürk Ziraat Vekaletini kurdu. Düz Tarım Bakanlığı.
Evet.
Biz de şimdi Ziraat Mühendisleri Odası olarak tam da bugün yeniden Tarım Bakanlığı, güçlü, etkin, kurumsal hafızası olan ve alanda e, köylerde, <clears throat> tarlalarda, bağda, bahçede, her yerde mühendisiyle e, bilimi, teknolojiyi toplumla, çiftçiyle buluşturan bir Tarım Bakanlığı istiyoruz. Bağımsız, güçlü, bütçesi yeterli.
Evet.
Başka ne yapıldı? Yine on ikinci Kalkınma Planı bugünlerde gündemde. Orada deniliyor ki kent tarımını yaygınlaştıracağız. Atatürk Orman Çiftliği bir yandan çağdaş kentleşme, bir yandan ranta karşı yeşil alan, bir yandan üretim ortamı, bir yandan staj ortamı dahil olmak üzere bu ülkeye e, emanet edilmiş, vasiyet edilmiş en önemli e, Türkiye'nin başarı öykülerinden biridir. Maalesef biz Atatürk Orman Çiftliği'ni yok ettik.
Evet. Yok ettik, doğru.
Yok etmeye devam ediyoruz. Bu konuda da bizim Mimarlar Odası'nın atamızın vasiyetini korumak üzere açtığı davalar var. Dava açmak yetmiyor. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bir milyon kişiyi aşkın insan Anıtkabir'e gittiyse, ki gidenlerden biri de benim, bu konuda Atatürk Orman Çiftliği'ni koruma konusunda gereken duyarlılığı hepimizin artık daha fazla oradan toprak kaybına izin vermeden korumamız lazım.
Evet.
Başka ne oldu? Osmanlı'da e, farklı bir toprak düzeni vardı. Türk halkı, yurttaşlarımız medeni kanunla mülkiyet hakkına sahip oldu. Osmanlı'da yabancılara ait araziler vardı.
Halen daha ülkemizde yabancıların toprak aldığı, arazi aldığı, ne kadar aldığı konusunu bugün tartışırken o dönemde köy kanunu çıktı, tapu kanunu çıktı ve yabancılara arazi satışı yasaklandı, kısıtlandı. Ta ki bin dokuz yüz seksenlere kadar Özal dönemi ve bugünlerde, e, bugünlerde dediğim iki bin ikiden sonra çıkarılan yasalarla yabancılara arazi satışında olabildiğince yabancılar lehine, ülkemiz aleyhine düzenlemeler yapıldı. Bu konularda yargıda ama bu konularda da bizim tekrar Cumhuriyet'in kurucu değerlerine dönmemiz lazım.
Doğru.
Tarımda makinalaşma çok önemli.
Kesinlikle.
Mekanizasyon. Atatürk'ün şu anda tam da ekranda olduğu gibi traktör üstündeki fotoğrafları şekilsel fotoğraflar değildir.
Evet.
Ki tarımın her alanında makinalaşma, modernizasyon da o dönemde bilinçli olarak, düzenli olarak yaşama geçirildi. Özeti şu Taner Bey. Bir, kurumsallaşma önemliydi. Tarım Bakanlığı kuruldu. Planlama önemliydi. Tarım sayımı yapıldı. Gerekli kurumlar kuruldu. Un, şeker, pancar, diğer tüm alanlarda hayvancılık planlı bir şekilde e, liyakatlı kadrolarla, şunu da söyleyeyim, o dönemde yurt dışına e, onlarca, yüzlerce mühendis gönderildi. Onlar orada kalmadı, Türkiye'ye döndü. Türk halkına modernliği, tekniği bilinçli olarak üniversiteler dahil, bakanlık dahil e, kazandırdı.
Evet.
Kendine yeterlilik. Bugün kendimize yeterliliği tartışıyoruz. İşte Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının en önemli şeyi şuydu. Dışarıya bağımlı olmayacaksak tarımda da üreteceğiz, dışarıya bağımlı olmayacağız. bin dokuz yüz yirmi yedi dünya tarım buhranı yaşandı o dönemde. Kolay yıllar değil. bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizi yaşandı. Bir yandan Osmanlı borçları ödenirken biz hem ekonomide hem tarımda yüzde onlar büyüdük. Bakın bugünkü koşulları düşündüğümüz zaman her türlü zorlukta eğer doğru yönetirseniz, eğer hedefleriniz gerçekçi ise, eğer kadrolarınız inanmış insanlar ise büyümek e, bir sorun değil, büyümemek bir sorun. iki bin yirmi üç yılında biz gıda enflasyonu yüzde yetmiş beş diyorsak, mazotu, gübreyi, girdileri, e, girdi fiyat endeksini konuşuyorsak, yüksek tarımsal üretici fiyat endeksini konuşuyorsak, önümüzü göremiyorsak, ekmek kaç lira olacak diyorsak, süt, et tüketemiyorsak, bunun nedenlerini çok iyi tartışmak, çok iyi araştırmak ve gerçekten e, farklı bir yönetim anlayışına, farklı bir e, cumhuriyet ruhuna Ne kadar çok ihtiyaç duyduğumuzu halkımız daha iyi anlar.
Evet, o kadar güzel anlattınız ki dediğiniz gibi kurucu değerlere e, geri dönmek gerekiyor. E, peki Baki Bey, şunu merak ediyorum. Şimdi bir tarafta dediğiniz gibi Atatürk Orman Çiftliği denen bir değer vardı. Bunu e, artık yok ettik neredeyse. Çok az bir alanı kaldı. E, kurucu değerler dediniz, işte Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulan ve e, ülkeye değer üzerine değer katan o kurumları e, yok ettik. Köy enstitülerini kapattık mesela, değil mi? Aslında en önemlisi de bu. Şimdi ben evet belki e, çok yaşım gereği e, göremedim ama e, şöyle bir denklem kuruyorum. Belki o köy enstitüleri devam etseydi bugün kırsalda yaşam çok daha cazip olacaktı ve biz bugün ekonomik anlamda başka şeyleri konuşuyor olacaktık.
E, kesinlikle katılıyorum. Notlarımın arasında vardı. Oraya gelecektim.
Evet.
Köy enstitülerini e, çiftçiyi topraklandırma kanunuyla birlikte düşünmek gerekiyor Taner Bey. Toprak reformu.
Evet.
E, milli ekonominin temeli tarımdır. İzmir İktisat Kongresi.
Evet.
Ona yönelik planlı politikalar, e, toprağı olmayan çiftçi kalmayacak toprak reformu atılımları ama feodal bir yapı. Ağaların olduğu bir düzen. Dolayısıyla toprak reformu yapabilmek için aynı zamanda köylünün, çiftçinin eğitilmesi gerekiyordu. Onun diğer ayağı, toprak reformunun diğer ayağı köy enstitüleri. Yaşama geçirildi. Çiftçiyi topraklandırma kanunu bin dokuz yüz kırk beşte çıkarıldı. Çıkarıldığı dönemde ne olduğunu e, yurttaşlarımız bilir. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılan, e, dörtlü tahrirle ayrılan vekiller Demokrat Parti'yi kurdu. Çok partili geçiş, dünya gıda rejimleri, bunların Dünya Savaşı'ndan sonraki yapılar hepsi birbiriyle bağlantılı ama ülkemizde çok partili rejime geçişte toprak reformu girişimleri ve o süreçte tam da işte kapatılan köy enstitülerinin kapatılma gerekçelerini aramak gerekiyor. O dönemdeki bir vekilin söylediği sözdür, Eskişehir vekilinin. Benden istediğiniz kadar toprağı alın, vereyim. Ama devlet yoluyla bu toprağı alırsanız ben Eskişehir'de yok olurum. İşte Cumhuriyet'in kadrolarının istediği tam da buydu. Özgür yurttaşlar, e, üreten insanlar. Toprak reformu, e, köy enstitüleri, bunlar çok önemli.
Doğru.
Başka bir şey, ülkenin gerçek sahibi ve efendisi gerçek üretici olan köylüdür.
Evet.
Bakın biz bugün neyi tartışıyoruz? Destekler kime gidiyor?
Doğru.
Destek analizi yapılıyor mu? Kim üretiyor? Tarıma dışarıdan gelen kimlere hayvancılık kredisi veriliyor ya da başka krediler veriliyor? Oradaki özne şu: gerçek üretici olan köylü.
Dolayısıyla biz bugün gerçek üretici olan köylüyü koruyabilirsek, pandemiyi yaşadık, kuraklığı yaşıyoruz, savaşları yaşıyoruz, ekonomik krizi yaşıyoruz.
Evet.
Gerçek üretici olan köylüyü yerinde tutabilirsek biz aç kalmayız. Aksi halde dışarıya bağımlı politikalar, Cumhuriyet'in kurucu değerlerinin, kurucu kişilerinin dışarıya bağımlılık yerine kendine yeterlilik hedefini bugün uygulayamıyorsak, ha uyguluyoruz Taner Bey, diyoruz ki biz et de dışarıya bağımlı olmayacağız.
Evet.
Peki sonuç? Eğer yem süt paritesini uygun tutmazsanız, yem hayvanları, şey yemde fiyat artışına e, maliyetleri azaltmazsanız, iki bin yirmi dörtte verilecek iki bin yirmi üç desteklerinde yemde gübre ve mazot desteğini hiç artırmazsanız, geçen yılla sabit tutarsanız, süt hayvanları kesime gider, et hayvanları e, kesime gider, yarın öbür gün et alamayız, şey, e, yeterince süt ve et üretemeyiz.
Evet.
TÜİK'in verilerine göre sütte de ette de hayvan sayısında da azalış var. Şunu söyleriz ama biz. Biz yem, şey, hayvancılıkta ette dışarıya bağımlı değiliz diyenlerin yurt dışından et aldığı, canlı hayvan aldığı bir ortamda bizim artık sizle bir değişik ortamlarda söylediğimiz sözü de söyleyeyim.
Evet.
Ey, söylem değil, eylem zamanı.
Doğru.
Biz sözde değil, özde gerçekçi üreten, gerçek üreticiyi destekleyen, gerçek üreticiyi desteklendiği zaman da biz o dönemki nüfus on üç milyonlar, şimdi seksen beş milyonlar, belki yüz milyonlar. Üretemezsek tüketemeyiz. Biz anca sağlıklı nesilleri, gençlerimizi, yaşlılarımızı, hepimizi besleyebilmek için yeniden gerçek efendi olan köylüye, çiftçiye, milli ekonominin temeli olan tarıma e, yeterli desteğe, yeterli önemi vermek zorundayız. Bugün Tarım Bakanlığı bütçesi iki bin yirmi dörtte resmi enflasyonun yetmişlerde olduğu bir ortamda yüzde kırk dört artırılıyorsa biz şu anda tarımı desteklemiyoruz, çiftçiyi desteklemiyoruz, üreticiyi desteklemiyoruz ve tüketiciyi bizi desteklemiyoruz. Onun için biz diyoruz ki bin dokuz yüz yirmi üç ruhu tarımda yeniden yaşama geçirilsin.
Evet, e, çok doğru bir söylem. bin dokuz yüz yirmi üç ruhu tarımda yeniden hayata geçirilsin. Ama sanki çok da geçirilecek gibi durmuyor Baki Bey. Yani e, baktığımız zaman değil mi? Ne dersiniz? Umudunuz var mı?
E, umutsuz olunmaz. E, Osmanlı çökerken, Kurtuluş Savaşı verilirken herkesin umutsuz olduğu bir yerde eğer bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet o zor koşullarda kurulduysa, umutsuzluklar ortamında birileri umut olup bunu yaşama geçirdiyse Bizim de gerçekten çok zor koşullardayız. Çok yanlış politikalar tarım dahil uygulanıyor, ekonomi dahil. Bizim umutsuzluk hakkımız yok. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları bize şunu gösterdi. Umutsuz insan yoktur. Ee, umutsuzluk diye bir şeyi biz kabul etmiyoruz. Çok zor.
Evet.
Biz Ziraat Mühendisleri Odası olarak kamuoyunu uyarma, sizler basın aracılığıyla doğruları kamuoyuna e, iletme görevimizi yaptıkça e, tarımda pandemide gördük. Gıda yemezsek sağlık hakkı kadar gıda hakkının ne kadar temel bir insan hakkı olduğu, suya ulaşmanın ne kadar önemli olduğu, ormanları korumanın, zeytinlikleri korumanın, kayısı bahçelerini korumanın ne kadar önemli olduğunu biz Malatya'da depremde gördük.
Doğru. Doğru.
Onun için bazı şeyler işimize gelebilir. Rant boyutunda, kişisel çıkar boyutunda ama e, sonuçta tarımın önemin, gıdanın önemi, temiz çevrenin önemi, bilimin önemi, bunların hepsinin e, ne kadar yaşamsal olduğunu insanların ister istemez olağanüstü koşullarda hissettiği zamanları bir kenara bırakarak bizim normal koşullarda da umudumuzu, gerçekleri söyleyip yaşama geçirme arzumuz var, isteğimiz var ve bu konuda da gerçekten zor koşulları birlikte aşabileceğimize inanıyoruz.
Evet, e, inancımız var dediğiniz gibi gençliğimiz var çünkü, değil mi? Zor koşulları aşmak için. E, çok teşekkür ediyorum Baki Bey. Hakikaten e, o dönemleri bize o kadar güzel anlattınız ki o süreçten bu sürece gelinen noktada neler değişti, hayatımızdan neler çıkarıldı, neler dahil edildi, yapılması gerekenleri çok net anlattınız. Dileriz e, ders çıkarması gerekenler sizin bu anlattıklarınızdan başlıklar halinde not almışlardır diyelim.
Umarız öyle olur. Ee, güzel günlere, mutlu, umutlu günlere Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, sonsuza dek bilimin, tekniğin, laikliğin, mutluluğun yaşadığı bir ülke özlemiyle tüm yurttaşlarımıza, sizlere sevgi, saygılarımızı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum Baki Bey. Selamlar olsun. İyi çalışmalar diliyorum size. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, konuğumuz Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi Suiçmez'di. Kendisiyle Atatürk'ün ziraata ve tarıma verdiği önemi konuştuk. O dönemde neler vardı, bugün neler değişti? Bakın ne dedi Baki Bey? Dedi ki kurucu değerlerimize geri dönmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz yirmi üç değerlerine, Atatürk'ün kurmuş olduğu o değerler birer birer yok edildi. Hepsini anlattı ve bugün yerinde yeller esiyor. İşte Sonra da tarımın niye bu noktalara geldiğini konuşuyoruz. Aslında Baki Bey'in anlattıkları o kadar güzel özetliyor ki neden bu hale geldiğimizi. Yine konuşmaya devam edeceğiz. Ee, Büyük Önder'in tarıma, çiftçiye, üretime verdiği önemi bu kez kooperatifler açısından ele alacağız. Bakalım Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk kooperatifleşme için hangi adımları atmış, ne gibi çalışmalar yapmış? Onu kimle konuşacağız? Türkiye Ziraatçılar Derneği Başkan Yardımcısı Doktor Erhan Ekmen bizimle birlikte olacak. Bakalım o neler anlatacak.
Türkiye Tohumcular Birliği'nin sunduğu Agro T V ile Günaydın devam edecek.